Ben Deniz Fehmi Çalmuk, Politik Adam programında yine sizinle beraber olmanın mutluluğu içindeyiz.
Türk siyasi sistemi ne 2007 yılında önerdiği anayasa değişikliği ile Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesini kanunlaştıran Anavatan Partisi eski Genel Başkanı Erkan Mumcu'dan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine ağır eleştiri geldi.
Cumhuriyet aslında Osmanlı'nın modernleşme arayışlarının bir nihai ürünü. Yani bir nevzuhur varlık değildir Cumhuriyet. Belki bir küllerinden yeni doğmadır. Belki bir vasu badel mevt, yani öldükten sonra dirilme halidir Cumhuriyet. Yani Cumhuriyeti nevzuhur, geçmişi, kökleri hiç olmayan, geçmişte varlığı hiç olmayan bir şey gibi düşünmek doğru değil. Cumhurbaşkanı'nı halkın seçmesinden söz ediyoruz. Bu fikrin savunucusu, dolayısıyla hayata geçmesindeki en önemli aktör biz olduk, bizim partimiz oldu. Kişisel olarak da doğrusu ben oldum. Ama bunun Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen sistemle ilişkilendirilmesini doğru bulmuyorum. Cumhuriyeti eğer çeşitli safhalara ayıracaksak, Cumhuriyet'in biraz meşruti sistemlere yaklaştığı, yani hatta birinci meşrutiyete neredeyse yaklaştığı bir geri dönüş. Bir tek adam iradesinin milli egemenlik iradesinin üstünde bir yere konulması süreci bana sorarsanız. Kurgulanmasıdır, işletilmesidir.
Şimdiki modelin bundan farkı nedir efendim?
Şimdiki modelin model denecek bir ciddiyeti yok. Bu bir tek adam rejimi. Bu birinci meşrutiyet monarşisindeki padişahın yerine seçilmiş bir padişah atamaktan başka bir şey değil. Bundan dolayı kimse gücenmesin. Bu ne Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsıyla ilgili bir mesele. Yani orada Recep Tayyip Erdoğan değil de Fehmi Çalmuk otursaydı ya da Erkan Mumcu otursaydı daha, daha demokratik olmayacaktı. Çünkü kurgu antidemokratik.
Ama hiç kimse tek başına bu yetkileri, bu kadar yetkiyi, bu kadar gücü kullanma imkanına sahip olamayacağı için işte bu güç ister bilinçli delege edilmiş olsun, ister bilinçli delege edilmekten ziyade atarılmış, çalınmış, tırtıklanmış, yani bir tür ikame edilmiş reisçikler tarafından kullanılıyor. Sonuç da ortada. Bu 367 tezinin sahibi kimdir Fehmi Çalmuk? Siz iyi bir gazetecisiniz. Özgün sahipleri kimlerdir?
Herkes Sabih Kanatoğlu olarak bilir.
Hayır, Bülent Arınç ve Abdullah Gül'dür. Tarihi ve belgesini merak edenler Grup Başkan Vekili sıfatıyla rahmetli Turgut Özal'ın seçilmesine Anayasa Mahkemesi'ne itiraz dilekçesine baksınlar. Bulamayanlar benden istesin. Güncel siyasi çıkarlarımıza, darbeler tarihini güncel siyasi çıkarlarımıza göre sömürmekten ve her gün başka bir şeye benzetmekten vazgeçelim. Bu darbe girişimlerinin tamamı kökü dışarıda projelerdir. Tamamı Türkiye siyasetini yeniden dizayn etmek isteyen emperyalist güçlerin tasarımlarıdır ve yerli araçları kullanmalarıdır. Tamamı, istisnasız tamamı. Cumhurbaşkanlığı Türkiye'de siyasi rejimin kumanda merkezidir.